Merhaba arkadaşlar. Sanırım beyanname düzenleme programını bilgisayarınıza yüklemek istiyorsunuz ve o yüzden sizinle burada buluştuk. O zaman hadi başlayalım hemen beyanname düzenleme programı, yani internet ortamında tüm beyannameleri düzenleyebileceğimiz B D P programını bilgisayarımıza nasıl yüklüyoruz? Hadi hep beraber görelim. Açıyoruz internetimizi arkadaşlar. Google'dan B D P indir yazalım. E beyanname nokta gib nokta gov nokta tr adresinden, yani ilk sırada çıkan linke tıklıyoruz. Buradan B D P programını indirelim. Aslında buradan Java'yı da indirebiliyorsunuz ama ben Java'nın kendi sitesinden indirmeyi tercih ediyorum. Son sürümünü ya da bilgisayarınıza uyumlu olanı buradan indirmeniz daha kolay olur. Çünkü bazı bilgisayarlarda bu linkten indirdiğiniz çalışmayabilir arkadaşlar. Hemen buraya tıklıyoruz. Zaten otomatik olarak sizin bilgisayarınızı hemen indirecektir. Gördüğünüz gibi. Hemen e-beyanla başlayalım. Gördüğünüz gibi indirme klasöründe şu anda e beyan nokta exe oluştu. Bunu açıyorum. Unzip diyoruz arkadaşlar buraya e-beyan için. Kısa bir sürede zaten dosyalar oluşuyor. Kapattık bunu. Tekrar döndük indirilenler klasörüne. Bu sefer Java'yı yükleyeceğiz. Hemen ona da tıklıyoruz. Evet. Herhangi bir seçeneği seçmiyoruz. Install seçeneğine tıklıyoruz. Bilgisayarınızın hızına bağlı olaraktan bu işlem birkaç dakikada sürebilir. Ama çok sürmeyeceğine emin olabilirsiniz. Evet, kapattık arkadaşlar. Java'mız da yüklendi. Şimdi bize C klasörü lazım arkadaşlar. C klasörüne hemen geçiyorum. C klasörü içerisinde e-beyan dosyası ve buradan B D P'nin uygulaması lazım bize. Exe dosyası lazım. Tıklıyoruz bunu arkadaşlar ve gördüğünüz gibi beyanname düzenleme programımız hazır. Buradan istediğiniz bütün beyannameleri bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dosyayı aynı zamanda masaüstüne kısa yol olarak da gönderebilirsiniz. Masaüstünde oluşturacağınız kısa yol sayesinde kolaylıkla ulaşabilirsiniz. B D P nokta bat dosyasından açabilirsiniz. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar, görüşmek üzere.